Dizinin yeni bölümünde sarayda yaşanan büyük olayların ardından, Ceylan'ın en çok korktuğu şey gerçekleşmek üzeredir. Çünkü Sema ile Karan'ın aile fotoğrafı çektirmesini gördükten sonra, kalbinin Karan tarafından çalınabileceği düşüncesi onu derinden sarsar. Bu yüzden Sema konusunda her zaman daha dikkatli olacak, en ufak bir yakınlaşmayı bile kıskançlıkla takip edecektir. Son konuşmalarında Karan, çocuğu olmasını istediğini dile getirince, Ceylan'ın içindeki kıskançlık iyice büyür. Artık Sema onun için ciddi bir tehdit haline gelmiştir. Fakat işler çok geçmeden değişecektir. Karan, avukat Cemil'le yaptığı görüşmenin ardından, Ceylan'a deli gibi aşık olduğunu itiraf edecek. Cemil de Karan'ı ikna edip, Ceylan'a bir şans vermesi gerektiğini söyleyecektir. Yeni bölümlerde avukat, Emir'le karşı karşıya gelecek. Onun ne kadar kibirli, karanlık ve tehlikeli biri olduğunu görecek. Dahası, Salih ile Yakup'un ölümünde Emir'in parmağı olduğunu öğrenecek. Olay yerine tanık olan birini bulduğunda ise, tüm dengeler değişecek ve Karan'ı gerçeğin tam ortasına sürükleyecektir. Böylece sırlar bir bir ortaya çıkmaya başlayacak. Gerçekler gün yüzüne çıktıkça Emir ile Sema'nın sonu da yavaş yavaş gelecektir. Karan, Ceylan'ı bugüne kadar haksız yere suçladığını anlayacak ve bundan sonra onun üzülmemesi için en büyük destekçisi olacaktır. Kötü günler geride kaldığında, Karan ile Ceylan'ı avukatın da yardımıyla yepyeni, umut dolu bir başlangıç beklenmektedir. Emir ile Sema ise artık köşeye sıkışacak, hapse girecek ve kaçacak ama kaçacak bir yerleri olmayacaktır. Böylelikle karanlık günlerin ardından, Ceylan ve Karan için güzel bir hayatın kapıları aralanacaktır. Çünkü bu defa aşkları daha güçlü, gelecekleri daha umut doludur. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadar. Siz de görüş ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.